Çocuklarımızı Allah korkusu diye büyütüyoruz ama aslında Allah'ın sevgisini kaybetme korkusu. Allah'a karşı sorumluluktur burada korkudan kastedilen. Takva kelimesinin tek anlamı yok. Biz Türkçe korku olarak çevirmişiz. Aslında takva kelimesi sorumluluk anlamı var. Allah'a karşı sorumluluk hissetmek, hesap verme duygusu hissetmek. Hı hı. Yani öldükten sonra bu dünyada amel var, hesap yok. Öldükten sonra da hesap var, amel yok. Böyle yaşarsa bir insan ne olur? Yani psikolojik kaynaklarını, manevi kaynaklarını verimli şekilde kullanır. Lüzumsuz konulara zaman ve enerjisini harcamaz. Zaten bütçe yönetimi, finansal yönetimi öğrenen çocuk zaman yönetimi de öğreniyor. Zaman yönetimi öğrenen çocuk dersini daha iyi çalışıyor. Parasını daha iyi kullanıyor. İnsan ilişkilerinde dengeyi sağlıyor. Çocuklara on yaşına kadar bütçe kavramını öğretmek gerekiyor. Biriktirme, akıllıca harcama, orta uzun vadeli yatırım yapabilme ile ilgili. Bu öğrenirse çocuk gerektiğinde harcamayı da öğrenir, gerektiğinde tutmayı da öğrenir. yedi yaşına kadar çocuğa harçlık günlük verilebilir ama yedi yaşından sonra çocuğa haftalık vermek gerekiyor.